Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Ee, neler olacak, neler bitecek bu hafta hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğim. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. Bakalım bu hafta neler olacak derken Tılsım dörtlüsü. Gördüğünüz gibi başımızda, kucağımızda ve ayaklarımızın altında paralar var arkadaşlar. Tılsımlar var. Arkamızda yükselen bir şehir görüyorsunuz. Bu da şu demek. Maddi olarak aşırı derecede refahlayacağımız, tüm maddi sorunlarımızı çözeceğimiz bir dönem olacak. Hatta kazanmak bize yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceğiz ama bu da bizi biraz yıpratacak arkadaşlar. Benim için sorun yok. E, kariyerinizde de gördüğünüz gibi arkamızda e, yüksek binalar var. Yükseleceğinizi söylüyor ama bu konuda da biraz yorulacaksınız. Hiç merak etmeyin, yorulmanız, e, efor kaybetmeniz size fazlasıyla yarayacak ve geri dönecektir arkadaşlar. Sadece tek bir sorununuz var. Çok sabit fikirlisiniz. E, kucağınızda tuttuğunuz tılsım gibi fikirlerinizden vazgeçmiyorsunuz. Özellikle aşk hayatınızda sorun yaşamak istemiyorsanız eğer daha ılımlı olmanız gerekiyor her konuda arkadaşlar, bunu sakın unutmayın. Tılsım Prensi, parayla ilgili haberlerinizi bir erkek, bir elçi tarafından gelecektir size. Hiç merak etmeyin, beklediğiniz haberler yolda. Aynı zamanda partneri olmayan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. E, partneri yakın zamanda olacak ve maddi geliri yüksek bir arkadaş olacak bu. Tılsım Prensi bize açık ve net şunu söylüyor arkadaşlar. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor. Evet, her zaman her şey mümkün olmayabilir. Hayatta e, inişler çıkışlar mevcuttur ama bunları göz ardı etmiyorsunuz.
E, sizin için daha akıllı, daha rahat, daha konforlu kararları vermek zorundasınız arkadaşlar. Kulağınızı e, ters kulağınızı ters elinizle kaşımayın sakın. Açık ve net konuşmak gerekirse parayla ilgili tüm problemleriniz emin olun çözülecektir. Özellikle sıkışmışsanız, dara düşmüşseniz eğer ve bir yerden de yardım istiyorsanız maddi konuda hiç merak etmeyin, o yardım gelecektir size. Evliliğinizde de süregelen yaşantınızda sorunlar özellikle maddi nedenden kaynaklıysa hiç merak etmeyin, çözülecek. Azize kartımız ama parayla ilgili Azize kartımız şunu söylüyor bize. Üç kere düşünüp bir kere adım atın arkadaşlar. Yükselişe geçiyoruz diye kazanmak, yani fazlasıyla kazanacağımız için har vurup harman savurmamamız gerekiyor. Dinlenmemiz, e, maddi yatırımlarımızı çok iyi e, gözlemlememiz gerektiğini söylüyor Azize kartı. İlk olarak bunu söyleyeyim. Siyahtan beyaza bir geçiş dönemi olacak bizim için. Arkada gördüğünüz gibi uğur böceklerimiz var. Bu da şansın işareti. Verimli, bol, bol kazancın olacağı bir dönem olacak ki biliyorsunuz tarlada uğur böceğin olması her zaman bereketin, bolluğun işaretidir arkadaşlar. Ee, aynı zamanda Azize kartımız günlük işlerimizi düzenli olarak yerimize get- yerine getirdiğimizi söylüyor. Düzgün yaşam tarzımızda haliyle mutluluğu beraberinde getiriyor arkadaşlar. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengeliyorsunuz. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak ve verimli sonuçlar alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Karar almadan önce daha anlayışlı yaklaşmanız ve yeniliklere, değişimlere açık olduğunuzu çevrenize göstermeniz gerekiyor ki daha akıllı ve konforlu seçimler yaparsanız sizin için daha iyi olacaktır her şey ve ne olursa olsun içinizden gelen sese güvenin. Aşk hayatınıza gelince arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk iki kartımızın özellikle daha ılımlı olduktan sonra her şeyi akışına bırakmanız gerektiğini söylüyor. İlişkinize müdahale etmemeniz gerektiğini söylüyor. Sorunlar varsa akışına bırakın. Her şey iyiye gidecektir arkadaşlar. Göreceksiniz. Kötüye gitse bile şunu düşünün. Sonunda sizin hayrınız olacak. Hiç merak etmeyin ama sizin çıkartacağınız küçük bir kıvılcım e, maalesef patlamalara veya daha büyük sorunlara yol açabilir. Bu yüzden özellikle aşk hayatınızda e, daha hani sade, olabildiğinizce akışına bırakmaya, müdahale etmemeye çalışırsanız daha çok faydasını görürsünüz. Para konusunda da üç kere düşünüyorsunuz, bir kere hareket ediyorsunuz. Kılıç dokuzlusu. Özellikle Ee, şöyle söyleyeyim, olumsuz haberler alacağız. Bu haberler maalesef ilk etapta bizi üzecek. Biraz uykusuz kalacağız, biraz düşüneceğiz ama sonrasında ki görüyorsunuz yorganımız, yani üzerimize örtündüğümüz, altında sığındığımız şeyin üstünde Gül ver. Bu gülü tuttuğunuzda dikenleri ilk de elinize açılacak ama sonrasında elinizde çok güzel bir gül olacak. Bu yüzden evet, kötü günler görseniz de, kötü haberler alsanız da hiç merak etmeyin. Sonu sizin için iyi olacaktır arkadaşlar. Yeter ki siz akışına bırakın. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklımda başka birisi var mı? Bunun gibi aklınıza ne kadar soru işareti geliyorsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Bir de size e, bir notum var. Şöyle arkadaşlar. E, bu gördüğünüz indirim günleri kanalımız arkadaşlar. Burada en son attığımız video A yüz bir dört Şubat iki bin yirmi bir'de gelecek ürünleri söylüyoruz. Bunun altına çekilişe katılmak istiyorum diye yazarsanız bir çekiliş yapıp genel tarot falına bakacağız. Ama abone olmanız ve çekilişe katılmak istiyorum yazmanız yeterli, bilginiz olsun. Bunu da söyledikten sonra falımıza devam edelim. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Değnek üçlüsü arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, önünüzde çok güzel bir gelecek var. Sadece bunun farkına varmanız gerekiyor. Şu an alacağınız haberler sizi biraz üzse de hiç merak etmeyin. Ufkunuz, geleceğiniz sonuna kadar açık. E, yapmanız gereken tek şey anın tadını çıkartmak ve çok güzel bir geleceğinizin farkında olmanız yeterli. E, pozitif düşünmelisiniz ki düşüneceksiniz. Hiç merak etmeyin. E, olumlu yönde gelişmeler yaşayacaksınız düşüncelerinizde. En önemlisi bana göre emeklerinizin karşılığını sonuna kadar alacaksınız. Bu yüzden dediğim gibi ne geçmişe takılın ne geleceğin e, yaşayın. Sadece anın tadını çıkartın. Çünkü çok ama çok güçlü bir dönemde olacaksınız ki görüyorsunuz değneklerin iki tanesi sağlam bir şekilde e, yere saplanmış, bir tanesini de tutuyorsunuz. Tüm işleriniz olmak e, üzere, yeter ki geleceğinizi, e, umudunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Alacağınız her türlü habere karşı. Gelelim bir sonraki falımıza.
Kupa şövalyesi hem maddi olarak zengin hem de biraz duygusal ve tembel bir partner adayıyla karşılaşacağınızı söyleyebilirim iki kartımız birleşince. Ki aklınızdaki kişi de size doğru adım atmaya başlıyor. Yakında her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Aşk hayatınızdaki sorunları özellikle adım attığınız takdirde, ki emin olun partneriniz de size karşı adım atıyor ama siz görmek istemiyorsunuz. Siz adımınızı atın, gerisine karışmayın. Her şey istediğiniz gibi olacaktır. Kupa Şövalyesi bize çok mutlu, huzurlu bir dönemde olacağımızı söyleyecek. Özellikle kara günlere geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aydınlık günlerden Kupa Şövalyesi'ne geliyoruz ki Kupa Şövalyemizin üstünde balıklar var. Yani çok güzel kısmetleriniz var. Özellikle aşk ve iş hayatınızda çok güzel fırsatlarla karşı karşıyasınız ki e, tılsım yani para size gelmek üzere. Bununla beraber yeni yeni teklifler de gelecek. Hiç merak etmeyin. Yeter ki daha objektif olun. Yeter ki duygularınızın peşinden gitmekten sakın ola ki vazgeçmeyin. Sadece çok nasıl diyeyim ee, hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Bunun en büyük nedeni de e, çok çabuk e, kırılgan olmanız, çok çabuk, e, çok hassasiyet hassasiyetli davranmanız. Çok çabuk kırılmanız sizi maalesef hayal kırıklığına uğratıyor. Bunu üzerinizden atmanız şart arkadaşlar. Geri her şeyi akışına bırakın. Özellikle çok güzel tekliflerle karşılaşacaksınız. Bunu sonuna kadar çıkartın derim tadını. Wow. E, partnerinizle de gerçekten şöyle söyleyeyim, evlilik yoluna doğru gidiyorsunuz. E, her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Bir tek ex partner gelecek mi sorusunun cevabını alamadık. Buna da bakacağız. İmparator kartımız. Arkadaşlar bir elimizde asamız, diğer elimizde ayvamız, yani ki uğur böcekleri de vardı zaten arkamızda. Ee, emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Biriniz bin olacak. Hiç merak etmeyin, maddi anlamda özellikle. E, yeter ki kimseye güvenmeyin. Çünkü alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Gördüğünüz gibi tahtımızınla dağlar arasında kocaman bir boşluk var. Bu yüzden sırtınızı kimseye yaslamayın ve kimseye güvenmemenizi öneririm. Sadece içinizden gelen sese güvenin, Azize kartımızın dediği gibi. Aynı zamanda arkadaşlar uzun zamandır beklediğiniz ya da istediğiniz olayların gerçekleşeceğini müjdeliyor İmparator kartımız bize. Kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine oturtturmanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Ama en önemlisi alacağınız yardımlardan e, lütfen biraz dikkatle yaklaşmanızı, hatta kabul etmemenizi öneririm. <clears throat> Aynı zamanda arkadaşlar olayların seyri her ne kadar sizin için umut verici olsa da, her ne kadar istediğiniz gibi gitse de lütfen boşlamıyorsunuz. Tüm enerjinizle işinize, gücünüze devam ediyorsunuz ki kısmetler kapınızda, bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor.
<clears throat> Aşk hayatınızda da ilk etapta akışına bırakıyorsunuz. Sonra size gelen adımlara karşı adım atıyorsunuz ve daha net, daha berrak kararlar verileceğini söylüyor İmparator kartımız. Bu yüzden geleceğe dair olumlu ya da olumsuz bir an önce kararınızı veriyorsunuz ki bu karar verirken lütfen içinizden gelen sese güvenin. Gerisine karışmayın arkadaşlar. Her şey istediğiniz gibi olacak, göreceksiniz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Sadece ex partner sorusunun cevabını alamadık arkadaşlar. Kartlarımız bize hep gelecekle ilgili e, müjdeler verdi. Bu yüzden e, geçmişe takılmamanızı öneririm. E, en iyisi olacaktır. Ama ex partnerin dönmesini istiyorsanız da büyücü kartımız bize şu konuda uyarıda bulunuyor. Hayatta ne istiyorsanız enerjinizi o yöne çevirin. Elinizdeki asayı enerjiniz olarak düşünün. Hangi yöne çevirecekseniz büyü gerçekleşecektir. Hiç ama hiç merak etmeyin. Özellikle kılıç dokuzlusunun üstüne geldiği için söylüyorum bunu arkadaşlar. Ee, ne kadar olumsuz haber alırsanız alın, enerjinizi doğru kullandığınızda her şeyin üstesinden geleceksiniz. Partner olmayan arkadaşlara üçüncü kez müjde veriyorum. Partneriniz yoksa bir numaralı kartımız birden, aniden, hiç beklemediğiniz anda karşınıza biri çıkacaktır. Gördüğünüz gibi kartımız e, da kılıç, tılsım, değnek, kupa, bütün elementlerimiz var. Her şeyden önemlisi Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Bu kartımız bize güçlü bir kişiliği anlatır. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma yetisi, cesaret ve başarının işaretidir. Bu yüzden kara kara düşünmeyi bırakıyoruz. Elimize, ayağımıza ne kadar diken batarsa batsın, gördüğünüz gibi çok güzel bir bahçenin içinde olacağız. O yüzden batacak, size batacak dikenler bir uyarıdır. Bunları uyarı olarak alabilirsiniz. Yani alacağınız olumsuz haberleri. Ee, şunu sakın unutmayın arkadaşlar. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen her şeyi başaracaksınız arkadaşlar. Aşk hayatınızda karşılıklı hayranlık ve çekim söz konusu ki aklınızdaki kişi size doğru adım atmaya başlıyor. Sadece siz de bir adım atın. Nasıl olsa bana geliyor, bırakın gelsin demeyin. Bakın enerjiniz çok önemli. Siz de enerjinizi oraya yönlendirirseniz size koşa koşa gelecek, adım atmayı bırakıp. Ee, gerçekten e, para konusu, sağlık, iş hayatınızda hangi alanda sorununuz varsa, hangi alanınızı geliştirmek istiyorsanız enerjinizi oraya çevirin, gerisine karışmayın. Parasal konuda da daha önemli kararlar vermek vereceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden daha yeni yeni başlangıçlar olacak. Bu yeni başlangıçlarda ilk etapta üzülebilirsiniz, kötü haberler alabilirsiniz ama yıkılmak yok. Yani bu haftayı şöyle düşünün. Alacağınız bütün haberleri kalkanınızla geri çeviriyorsunuz.
Sonra ilk hamleniz kılıcınızla vuruyorsunuz. Sorunlarınızı bu şekilde yara yara gidiyorsunuz arkadaşlar. Kazanan siz oluyorsunuz. Bunu sakın unutmayın ki çok güzel fırsat ve müjdeler gelecek size bu hafta. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Tarotçu geldi hanım diye. E, aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Ee, en son attığımız video indirim günleri kanalımızdan ki açıklama kısmında linkini göreceksiniz. dört Şubat iki bin yirmi bir gerçek kataloğu. Bu e, yorum kısmına e, çekilişe katılmak istiyorum ve abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çekiliş sonucunda da genel tarot falına bakacağız o şanslı arkadaşımızın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.